Aa, aa,
Aa, aa, video attı. Hayır video attı arkadaşlar.
Kanka tıkla tıkla. Oğlum bak tıkla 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 bastım.
Kanka tıkla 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 tıkla.
Kahraman tayfa hep bir olunca.
Çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes, yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Şimdi gelin dışarı çıkalım. Şu anda neredeyim?
Selamünaleyküm.
Kardeşim videodayım, niye selam vermiyorsun?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz?
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi kardeşim?
Umarım iyisiniz arkadaşlar, ben çok iyiyim.
Arkadaşlar bugün Beso'nun new home'una geldim.
Özlendi ya.
Yeni evine geldim.
Evet, bir üç milyon verdik.
Beso yeni eve taşınmış arkadaşlar. Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah.
Daha boş arkadaşlar şu an her şey ya.
Şu anda oda bayağı boş.
Efes Stüdyo'su açık kalmış. Allah Allah ne?
Ya ya yine yine ne yapıyoruz acaba ya arkadaşlar?
Efes Stüdyo'su açık kalmış.
Aç.
Aa, yazıyoruz arkadaşlar, bir şeyler yapıyoruz.
Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Pişiriyoruz ya. Hacı ne yapacağız? Şarkı, şarkı yapacağız işte.
Bir hayrimatör olayları gördüm.
Hayrimatör olayı mı gördün? Ne gibi bir olay gördün oğlum?
Ee, en son ben izlediğimde senin videonda Hayrimatör'ün gözleri kırmızıya dönmüş, sadece onu hatırlıyorum. Yani başka bir şey hatırlamıyorum.
Evet, köyde görmüştüm en son Hayrimatör'ü.
Yani son bundan sonraki videoyu izleyemedim.
Ama Hayrimatör niye köye gitti onu hala çözemedim hacı.
Ba Basri amca.
En son bozulmuştu Hayrimatör. Ve sonrasında
Basri amca motor var mı acaba? Anam.
öyle bir şey var mı acaba? Bas bas.
Anam.
Bu arada arkadaşlar Rafadan Tayfa'da en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlarda yazın. Benim en sevdiğim Hayri. Senin kim Ensar?
Sevim. Ben niye şaşayım lan?
Senin kim kanki?
Hayri. Abi yakışıklıyım ha.
Hayrimatör mü Hayri mi?
Hayri anladım tabii ki. Hayri.
Hayrimatör robot değil mi? Sonuç olarak Hayri adamdır arkadaşlar.
Oğlum Hayrimatör gelip gidici, Hayri ayrı, gerçi Hayrimatör kalıcı da Hayri gidici yani. Hayri ölecek insan olduğu için.
Evet, sonuç olarak Hayrimatör de Hayri.
Yalnız oğlum Hayri yıllardır aynı yaşında. Belki de bu işin içine girmişler.
Hayır abi, Hayri kaç yaşında arkadaşlar? Hayri kaç yaşında bilen
Şu an
Ne bileyim ben
var mı?
on yedi falan.
kendim bildim bileli on dört onlar.
Şu an on yedi falan.
Ona da ortaokulda.
Öyle diyorsun.
Evet.
on yedi yaşında.
Daha liseye geçmediler.
Olabilir arkadaşlar, hepsi olabilir.
Bakalım.
Bak bakalım, araştır Dark Web'ten. Oğlum gel lan bir Hayri'ye mesaj atalım. Ne, ne yapıyormuş?
Atalım. Ne yapacağız?
Te- Telefon bozuldu.
Aga gir WhatsApp'a. Sende Hayri'nin numarası var mı?
Bende Hayri numarası yok.
Ben sana vereyim, bir dakika videoyu bitireyim.
Tamam.
Hayri'ye mesaj atacağız arkadaşlar.
Sen ciddisin. <laughs>
Oğlum. <laughs> Ya bu adam niye böyle ya Ensar?
Çok fazla Yiğit Alpçı oldu araba bırakmamış izlemiş.
<laughs>
Etkisinde bırakıldı.
Hayri merak ettik, bir yazalım bakalım ne yapıyormuş. Hayri hemen ona şeyi söyleyeyim. Hayrimatör'ü köyde gördüğümü söyleyeyim.
Aa gördü mesajı lan.
Hayri Matör'ü, dur Hayri yazsın mı? Hayri naber efendim?
Efendim dedi.
Naber naber Hayri? Hayri nasılsın?
Ne yapacağız kanka, ayrı yazdı yine ya. Yine ayrı yazdı.
İyi dedi.
Aa iyiymiş.
Hiç halimiz hatırımızı soruyorum. Hiç, hiç insan bir halimiz.
Kanka çok çıkarıcı gerçekten.
Um, kanka ben bu ekranı nereye koyacağım? Senin üstüne mi koyacağım?
Evet.
<laughs> Neyse. Senden ne haber? Ben de iyiyim Hayriciyim. Ama sana İyi veya kötü olduğunu bilmediğim bir haberim var. Bir haberim var.
Ne oldu ki?
Kanka sen izlemedin mi son videoyu ya?
Hayır, ne oldu?
Son videoda Hayri, Hayrimatör'ü köyde gördüm.
Nasıl köyde gördün?
Evet ciddi ciddi köyde Hayrimatör'ü gördüm ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar?
Aa!
Böyle bir şey var mı? Ben böyle bir şey görmedim ben.
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ben bir de video video çekmeyeceğim ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle...
Neymiş o diyor. Hayrimatör, Hayrimatör'ü köyde gördüm. Arkadaşlar Rafadan Tayfa Hayrimatör'ü köyde görmüştüm videoda.
Sen ciddisin. Oğlum nasıl gördün ya?
Ne diyor? Kanka o da inanamıyor bak şu an o da inanamıyor.
O ne yapıyor şu an?
Daha erken neden haber vermedin diyor.
Aa, haklı oğlum, haklı adam. Sen var ya, sen çıkarcısın oğlum ya.
Abi eve yeni geldim ben. Eve yeni geldim bugün. Nasıl haber vereyim abi? Daha eve yeni geldim. Kaç, ne kadar yoldan geldim ben, sen biliyor musun?
Tu.
Git diyor.
Git.
Nasıl git? Nereye? Kaybetmişim onu, git diyor.
Opsiyonel.
Opsiyonel mi?
Opsiyonel.
Yankılı diyor. Oğlum ne diyor bu? Dalga mı geçiyor bizle ya?
Ne diyor bize ya?
Efekt yapıyor sesine. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs>
Oğlum. Oğlum dalga geçme.
Dalga geçme.
Dalga geçme.
Kanka bize video atsın lan bir tane.
Köydeki eve bastı. Sen neredeydin o sırada?
Kanka video atsın.
Sen o sırada neredeydin?
<gasps> Aa, tripod geleceğim diyor.
Ne yapıyordun?
Kayıttayız şu an diyor. Ne kaydı lan? Ne diyor lan bu?
Abi sen o sırada neredeydin? Ben Hayrimatör'ü gördüğümde ayrı. Sen o sırada neredeydin?
Kanka zaten Hayrimatör kayıp değil miydi abi?
Kanka Hayrimatör kayıptı. Bu sabah bana bir bulduğunu falan söyledi sanki.
Hatırlamıyorum ben hiç.
Ben...
Hatırlıyor musunuz siz arkadaşlar? Öyle bir şeyler yaşandı mı ya?
Arkadaşlar kırmızı olduğunu söylemişti gözünü ki e, biz köyde gördüğümüzde de kırmızı.
Film için dans.
Nasıl dans?
<gasps> Film için dans kaydı. Aa, çekimdeler.
Çekimde misin? Arkadaşlar film için dans mı ediyormuş Hayri?
Allah Allah ya, dans mı ediyormuş?
Çok ilginç. Ben ben böyle bir şey görmedim ha.
<laughs> Nasıl dans ediyor ya?
Nasıl dans ediyor?
Video istesene.
Nasıl dans ediyorsun?
Video iste şundan.
Video atsana.
Kanka arkanda sandalye yok ya, tutunamıyorum. Belini tutuyorum yanlışlıkla. Pardon, kusura bakma.
Tamam kanka sıkıntı yok. Abi video atsana dedik.
Allah Allah ya.
Hayri video at Hayri.
Hadi Hayri.
Hadi Hayri çabuk ol. Ya Hayri'ye bak.
Kanka aa çekiyor kanka, bak şu an tik gitti.
Şu an video mu çekiyor? Video çekiyor.
Şu an çekiyor kanka, şu an video çekiyor.
Şu an video çekiyor evet. Aa gördü, mesajı gördü.
Aa gördü, atıyor.
Aa mesajı gördü. Bakalım ne atacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de merak ediyorum, bok gibi bir şey çıkabilir.
Ne nasıl olmuşum diyor.
Ya görmedik ki, video gelmedi ki.
Hani video, hani nerede? Aa, aa video attı.
Aa, aa, aa. Hayır video attı arkadaşlar.
Kanka oğlum bak tıkladım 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 bastım.
Tıkla tıkla. Kanka tıkla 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 tıkla.
Aa ne yapıyor oğlum, şu hareketlere bak. Nasıl dans ediyor? Oğlum nasıl dans ediyor ya? Şuna bak, inanıyor musun?
Oğlum güzel ha. Biz bunu dinlememiştim ben.
Abi çok iyi ya, şuna bak.
Çok iyi şarkı.
Pilin azaldı kanki.
Çok iyi şarkı.
Abi şu videoyu ben bir kere daha izlemek istiyorum ya. O kadar beğendim ki.
Bir kere daha izleyelim kanka ya.
Bak hareketlere bak nasıl dans ediyor.
Yazılışı rafadan, okunuşu kahraman.
Allah Allah.
Tayfa hep bir olunca kötülere yok aman.
Çok güzel şarkı arkadaşlar. Siz de Rafadan Tayfa Hayrimatör filmine gitmediyseniz mutlaka gidin ve
Yazılışı rafadan,
Hatta dur kulaklıkla dinleyelim.
izleyin.
okunuşu kahraman. Tayfa hep bir olunca kötülere yok aman.
Kanka kulaklıkla bile daha güzel. Kulaklıkla şu an çok iyi hissettiriyor. Ha bitti.
Abi bu mükemmel bir video ya. Hayri nasıl dans ediyor?
Vallahi kanka ya.
Oha. Çok iyisin. Hayri mükemmelsin. Mükemmelsin. Abi nasıl dans ediyor ya? Abi ben bayağı etkilendim arkadaşlar. Çok iyi değil miydi ya? Gerçekten mükemmeldi.
Vallahi kanka vedalaşalım. Hayrimatör arıyor. Bunu yapacak bir şey yok ya. Bu çekimde şu an yapacak bir şeyimiz yok.
Ama çekimde sanki Hayrimatör var.
Eski kayıtlar olabilir kanka. Yani bu görüntüler ya. Sanal, sanal efektler olabilir evet.
Eski kayıt mı? Ha, evet evet.
Sanal efektler olabilir.
Hayrimatör'ü nasıl bulacağız?
Bize taktik versin kanka, kumandamız da yok. Hani kumanda vereceklerdi.
Ben Hayrimatör'e konum atsam gelir mi? Arkadaşlar Hayrimatör'e konum atsam gelir mi acaba? Bunu merak ediyorum.
Gelir mi ya? Gelir ya.
Bence gelebilir.
Gel, gelir ya.
Buna ben çağırayım diyor. Konum
Çağıracaksa bizi niye uğraştırdı o zaman?
atayım sana, buraya gelsin. Arkadaşlar bu arada sizler Rafadan Tayfa'dan en sevdiğiniz karakter kim, yorumlarda yazın ve aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri için. Öyle değil diyor. Nasıl abi?
Like atın arkadaşlar ya.
Abi nasıl diyor ya bu? Ben anlamadım kanki.
Hayrimatör kurtarmak için like atın.
Dans ederek söylemeniz lazım. O zaman gelir diyor. Nasıl abi, böyle bir şey mi var ya? Bize dalga geçiyor ya.
Vallahi dalga geçiyor ya.
Ya harbi dalga, dalga geçiyor.
Kanka kapat şunu, kapat, vedalaş ya.
Hayri görüşürüz.
Vallahi aga öyle şey olabilir mi ya?
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Vallahi ben gidiyorum abi, böyle bir şey yok.
Bye bye.
Ben bir daha video çekmiyorum ya.
Ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim ya arkadaşlar, kafayı yedim ya.
Ben bir daha video çekmiyorum ya. Ben de.
Neyden?
Hayrimatör bundan büyük müdür kanka?
Oğlum Hayrimatör onu ne yapar biliyor musun sen?
Ne yapar kanka Hayrimatör bunu kanka?
Oğlum Hayrimatör oraya... <laughs> Bunu ya. Hayrimatör. Yani... Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Like şelalesi.
Videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimler için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.
Bye.